Hikayesini izliyoruz.
Invincible warrior, and no one dared to stand in my way.
Hikayesi şimdi geldi. Gördüğünüz gibi.
I traveled the land searching for a worthy battle until I discovered the gates of shadows.
Artık ne dediğini bilmiyorum. İşte bu da gölgemiz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Normal bir adam.
I fought the laws of the elders and opened the gates.
Gölge falan da değil. Ama buraya girdiğinde o bir gölge oluşuyor.
The demons of the other world were beyond them.
Zaferleri görüyor.
They rushed upon me, tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow.
Ve bir rüzgar onu basıyor ve içine bir gölge giriyor. İşte karakterimiz. Şimdi geldi aşağı doğru. O bir gölge. Bu da onun savaşları. Almış eline kılıcı, bak öldürdü adamı. Tabi biz bunun gibi kılıçlar henüz almaz. Bunlar da bosslar işte. Onun yardımcısı S harfini çiziyor. Bu kız da F'yi çiziyor. Shadow Fight yazıyorlar. Shadow. A'sı biraz garip oldu. Bu Linux ilk boss. Ş'nin D'sini yazdı. Bunu bilmiyorum. Shadow O'sunu çizdi. V'yi de çizdi bu. Evet, şimdi burada kanları içine bırakıp Shadow Fight. Bunları siliyor ve Shadow Fight oluyor. Evet, yani hikayesi bu kadar. Şimdi bu hikayesi bir buçuk dakikalıkmış. Bir buçuk dakika bir saniye. Biraz sonradan başladım. Hikayenin geldiğini fark edince hemen başlatayım dedim. Evet, gördüğünüz gibi hikayesi bu oyunun böyle. Fakat bu oyunun birçok yanını sadece kendim öğrendim. Abim hiçbir şey demedi. Ben kendim öğrendim. Şimdi size oyunun öğretmesini ilk videoda yapmadım. Şimdi yapıyorum. Şimdi oyunun öğreneceğiz. Siz bilir. Tabii ben bu oyunda profesyonelim. Line X'e kadar geldim yani. O kadar size söyleyeyim. Bunların korumaları var işte Line X'in. Hepsini yendim. Abim de tabii imkansızları falan yenmiş. Hatta abim son boss'a gelmiş. Ben tabii o zamanlar e, ayrılmıştık onlardan kısa süreliğine bir iş için. Ayrıldık işte tabii o zamanlar e, videocu değilim. Çok geçti. İşte abim böyle sona gelmiş. Ben de oyunu sildim. E, oynamıyorum diye. Tabii o başka bir telefonda. Hadi yine geldik yani. Aynı yerimize işte burada öğreteceğim. Şimdi geriye. Bakın şu görüyor musun şu yürüme tuşunu? E, duvara yaklaştınız mı? Şu ark ya du duvar önünüzdeyse şu öndeki e, Üstün ve altındaki sağ tuşa, eğer duvar arkanızdaysa soldaki e, soldaki en sağın, hatta şöyle diyelim saat yönünde on ikinin bir altı on bir. on bir. Evet, on bir. on bire bastık. Gördüğünüz gibi. Peki. Şimdi elimizde kılıç var ya. Ne yapacağız biliyor musunuz? bire şöyle yapın. bire veya e, saat on bire getirin. Aynen böyle. Bakın havada yumruk. Kaçmak için bu hareketler. Peki saat altıya getirin. Şu e, saat yönünde söylüyorum hatırlarsanız. altıya getirin ve direkt tekme atın. Evet, gördüğünüz gibi. Tabii ben başka bir şey daha öğrendim. Bir kere basarsanız böyle yapıyor. Ama bu tabii oyunu oynadıkça şu hareket geliyor. İki, ikili tekme. İkili alttan. Evet, yukarı saat on ikiye getirip yumruğa bastığınızda böyle yapıyor karakter. Bakın. Hatta bunu kıralım böyle. Bunun kırması çok uzun sürüyor mu bilmiyorum. Bakın. Üste getirip ayrıca bastığınızda aynı böyle yapıyor. İki, bir de otururken yapsın daha çok vurursunuz. Hatta sonra böyle kılıçla falan sürekli dal dal güçleri böyle dalın. Şimdi bu oyunda böyle yani bakın. Yön tuşları görüyorsunuz, bir sürü yön var, yön var ve bunlar kullanılması için. Mesela al, e, saat beşte saati beşe getirdiğimizde böyle oluyor. Saati yediye getirdiğimizde böyle yapıyor. İleri geri işte böyle düşün. Onun için yeterli. Hatta şimdi kıralım. Şunu. Bu arada daha fazla vuruyorsunuz. Falan. Böyle hatta oyunu durduruyor. Altına vurmak için de saat altıya getirip yumruk. Tabii bu kılıçlaki hareketler. İlk eli zaten kendiniz kazanırsınız herhalde. Bu arada oyun enerjili. En çok sinir olduğum şey bu. Rakibin burasına geçip böyle yaptım. Bayılıyoruz. O zaten yere düşüyor. Yere düştüğünde de şöyle falan yapsanız. Gerek o güzel yani. Kırılsın ya bu kırıl. Kırıl. Hadi kırıl. Lan vuramam. Oha, kritik vurdum. Bakın düştü. Düştü.
Havasından gitmeye gerek yok artık bence. Eğilip böyle böyle. Evet, kırıldı. Kırıldı. Bu arada çok komik eğiliyor. Kırıldı. Kopşo. Bakın yerdeyken buna adam diye düşün. Yere düşürdüğünüz böyle yapın. Hatta biraz daha uzaktan yapsanız iki tekme de sayılıyor. Evet, geçebiliriz. Burada bir şeyler söylüyor. Tamam, gidelim. Şimdi. İmkansız hala. Burada kasmamız lazım para. Evet, en son videoyu çok erken kapattım. Sonunda savaşacaktık. Ben bu torunu biliyorum yani. Çok basit. Yalnız hep aynı karakterler geliyor. İşte ama zorlaştırıyor. O karakterler daha iyi savaşıyor. Evet, ilk önce at tekme. Allah'ım Allah'ım torun. Seni salak torun. Anam. Götümü kes. Götümü niye kestin lan? Götümü ver lan. Aynen öyle. Bunu da öğrendiğimize göre artık başlayabiliriz. Kılıç, kılıcı düştü. Bu da iyi dövüldü. yüz iki. Hayır. Bizi Play Store'a atma. Aslında hepsini yapardım ama yani gereksiz. Lan. O nasıl bir tip lan? Havada tutuyor lan kılıcı. Lan sihirbaz mısın? E, aynı kılıçsa yani tabii ki de ben, çünkü ben daha iyi biliyorum. Yani, şerefsiz. Son. Hı, havada da çakarım. Orada da çakarım. Burada da çakarım.
Al lan kafana. Yersin lan. Tekme kılıçlarımla. Yani sadece kılıcınızla savaşmayın. Çıkıp tekme de çok işe yarıyor. Ananı kafan. Şerefsiz. Gelir misin? Gelir misin? Gelir misin? Ha? Sırf bu sözü dedim diye zorunda mısın onu yapmak? Ha? Jester. Sadece kılıç kullanmasını biliyor. Elle bir şey yapamıyor ki. Yani, oğlum. Yemiştim lan. Onu yerdim. Bak alttan burada reflekslerimiz güzel olması lazım. Dur dur. Son vuruşu nasıl olacak biliyor musunuz? Dur. Bırak da lan gideyim lan. Tamam. Yani bence kız mı bu la bu? Nasıl bir kız? Bro yeneceğini sanıyorsan hiç öyle bir şey düşünme. Gel gel. Gel yaklaş. Yaklaş yaklaş. Kameraya yaklaş. Al. Bu arada harbi oyunun filmi çıkması lazım. Heh, son bir fight daha. Bence zamanımız var. Bu da zor mu? Hadi la zor da. Iron, demir. Bunun kılıcı yok bu arada. Bu direkt yumruk. Ha, benim başlangıç hareketim. Şerefsiz. Niye onu yapmıyorum lan? Benim başlangıç hareketimi kullanan bir şerefsiz de sen misin? Sen de bil. Ha ha ha. Ha, bu arada adamla gölgemiz aynı lan. Ben kim olduğumu bulamıyorum. Kılıçlı benim. E kılıcımı çıkarsam kim olduğumu çözemem ki bir türlü. Evet kaçarım lan. Ha, oğlum sen hayırdır lan bana tekme atmaya çalışan bir şerefsizsin lan sen sadece. Aynı hareket yapacağını biliyorum. Şerefsiz. Ver lan o kelleyi. Hop. Kelleyi ver lan kelleyi oğlum.
Ben niye öyle bir şey yaptım? Niye? Sıyrıklarda da oyunu sıyırıyor ha. Çok laleyim be. Double gazet. Barbaros genelde. Unutmadan hop. Oo, şart. Vur vur. First. Ay, onu almamız lazım. Ay ben ne yaptım oğlum? First'ı alsaydık iyiydi lan. Refleksi olan kazansın bu. Kelle. Neyse bugünlük bu kadar da Shadow Fight mı? Yine bir fight Shadow. Evet zordu. Zor demişti. Ama yine aldık. Neyse diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada her zaman dediğim gibi abone olmayı, her şeyimizi oyundan bu arada paylaşmayı çok unutuyorsunuz ha. Hadi bay bay.